Şeften Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber süt reçeli yapacağız. Tarifini veriyorum. 1 su bardağı toz şeker, 1 çay kaşığı silme kabartma tozu, 1 litre süt. Öncelikle şekerimizi boşaltıyoruz. Süt reçelimize. Sütümüzü boşaltıyoruz. Ardından kabartma tozunu boşaltıyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Süt reçelimizi ocağımıza koyduk. Öncelikle karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerin erimesi lazım. Kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, şu anda süt reçelimiz kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz ve ağır ağır kaynatıyoruz. Evet, şu anda reçelimiz olmak üzere. Şöyle bakıyoruz koyuluğuna. Şu anda salep koyuluğunda. Az daha koyulaştığı zaman tamam. Boza koyuluğunu alması lazım kıvamını. Onun için bir 5 dakika daha kaynatıyoruz. Ortalama 40-45 dakikada oluyor bu süt reçelimiz. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Boza koyuluğunu alıncaya kadar karıştıracağız.
Evet, şu anda koyulaşmış durumda. Altını kapattık ve kavanoza boşaltacağız. Bir kavanoza boşaltıyoruz. Evet. Evet, şu anda reçelimize bakıyoruz. Gayet iyi durumda, koyu durumda gözüküyor. Boza şeklini almış.